Geçenlerde Sultanahmet'e gidiyorum kitap almaya. Hava da biraz kararmış gibiydi. İçimden bir duygu dedi ki ya bugün gitme bak dedi, yağmur yağar vesaire. Hepimize olan şeyler bunlar. Dedim ki ya sen nesin Allah aşkına ya? Sen şeyh misin? Ehli keramet misin? Bırak bu işleri dedim ya, yürü. Gittik ondan sonra kitapları aldım. Azizim bir yağmur boşandı. Ben eve üç buçuk saatte geldim. Üç buçuk saatte buradan Bolu'ya gidersin. Şimdi yiyorsun değil mi, içiyorsun değil mi? Ulan ola ki bunda bir şey olabilir. Bas git kardeşim, boş ver, ölmezsin ya. Bilakis kazanırsın. Mevlana Şibli rahimehullahu teala bir şey yiyeceği zaman İmam Kuşeyri söylüyor. Elini böyle uzatırdı. Şu baş par- şu şehadet parmağı böyle tı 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 oynardı böyle. Yeme, yeme, yeme şüpheli. Zünnun-u Musli Kuddüs'ü sirru yerken eğer yediğinde bir şüphe olursa bu eli eline koluna yükleniyor böyle almak için, fakat kolu birisi geri çekiyordu böyle. Yükleniyor alacak, el gitmiyor, geri çekiliyor. Yeme, yeme. Bak ihtiyat insanı nereye götürüyor?